İki tane yarım çemberin AC ışınına diyelim teğet olduklarını biliyoruz. Y ve 2x'lik iki tane açı veriyor bize. BD uzunluğu 4 sin x, bir de kosinüs 2y değerini vermiş. M2 merkezli çemberin yarıçapını soruyor. Öncelikle arkadaşlar merkezden teğete gidersek dik olur diyeceğiz. Burada B'nin olduğu yerdeki 90'ı çizelim. Bir de M2'den C'ye doğru gidelim. Yine teğete gittiğimiz için buraya da 90'ımızı çizelim. Şimdi şu içeride ufak bir üçgenimiz var. Önce bunu bir elime alayım. Hangi üçgeni aldım? M1 D B üçgenini aldım. Şimdi burada M1D ve M1B üçgenin yarıçapları, çemberin yarıçapları olduğu için birbirine eşit. Bu yüzden elimde ikizkenar bir üçgen var. O halde tepeden indirdiğim diklik benim için kenarortay olmalı. BD'nin 4 sin x olduğunu biliyorsam o zaman yarısı 2 sin x olarak geliyor. Ayrıca burada B, M1, D 2x olarak verilmişti. Bu indirdiğim yükseklik tam olarak benim M1 açımdan bahsediyor. İndirdiğim yükseklik aynı zamanda açıortay olduğu için bunlar da x, x olmalı. Şimdi B, M1 uzunluğunun ne olduğunu bilmiyorum. Hadi buna bir soru işareti desem. Burada üst tarafta bir dik üçgenim var. Sinüsü yazmak istediğimde sin x eşittir karşı dik kenar 2 çarpı sin x bölü hipotenüs, bu da soru işareti olacak. O zaman ne yapıyorum? Soru işaretini buradan alıp diğer tarafa çarpı olarak gönderiyorum. Sin x'leri de sadeleştiriyorum. Böylece soru işareti eşittir 2 geliyor. Şimdi küçük çemberimizin yarıçapını 2 bulduk. Şöyle 2, 2, 2. Biz ne istiyoruz? M2 merkezli çemberin, yani büyük çemberin yarıçapını. Hadi bunlara da A, A, A diyelim. Eğer AD uzunluğunu bulursam soruyu bitiririm. Peki bunu nasıl yapacağım? Burada y açısını gördüm. O zaman benim y açısına doğru bir yorumda bulunmam lazım. Şimdi kosinüs 2y'yi vermiş. Bu ne demektir? 2 kos kare y eksi 1. Buradan eksi 1'i karşıya attığımda ve 2'ye böldüğümde kos kare y'nin 8 bölü 9 olduğunu buluyorum. Eksi 1 gittiğinde artı 1 olarak 16 bölü 9 oldu. İkileri sadeleştirdim. 8 bölü 9. Ayrıca neyi biliyorum? Kos kare y artı sin kare y 1 yapar. Kos kare y 8 bölü 9. O halde sin kare y 1 bölü 9 gelecek. Yani sin y 1 bölü 3 olmalı. Açıların dar açı olduğunu biliyorum. Sinüs y 1 bölü 3. Peki şöyle bir eşittir diyelim. Şimdi sinüsün, y'nin sinüsünün olduğu şuradaki dik üçgenim var. Lazeri gördüm. Burada bir dik üçgenim var. Bu dik üçgende sinüs için, y için karşıdaki uzunluğumuz 2 geliyor. Ve Şu AD'yi bilmiyorum. Buraya mesela ne diyelim? N diyelim. Bunun tamamına da N artı 2 gelmesi gerekiyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak N artı 2 eşittir 6, N eşittir 4 buluruz. Hemen geldim buraya da 4 yazdım. Şimdi artık işim bitti. Nasıl oldu bu? Şöyle sarıyla çizeceğim. Bir tane büyük üçgenim var. İçindekini de çizeceğim. Paralelliği biliyorum. Yani burada benzerlik kullanabilirim. Peki nereden olacak? Temel benzerliği kullanıyorum. Burası 6 bölü tamamına baktığım zaman 8 artı A eşittir dedim. İçerideki parça 2 ve tabandaki parça A. İçler dışlar yaptığımız zaman 6A eşittir 2A artı 16 bulacağız. Buradan 4A eşittir 16, yani A eşittir 4. A dediğimiz kısım zaten sorunun bize sorduğu çemberin yarıçapı oluyordu. O halde doğru cevap E seçeneği 4 olarak gelir.